İşte bunlar Allah'ımızın bu ayeti kerimeleri bize bildirerek vermiş olduğu mesajlardır. Kiminle savaşırsan savaş, her zaman Allah'ın yardımını bekle. Her zaman. Çanakkale'de yedi tane millet birleşti. Yedi millet birleşti. Aç açıkta yamalı giysilerle, kamuflajlarla, elbiselerle günde bir öğün yemek yiyen Mehmetçik yedi millete karşı zafer kazandı. Haçlılar onlarca defa boylarının ölçüsünü aldılar bize karşı. Bunlar nasıl oldu? Hep Allah'ın yardımıyla oldu. Şu halde biz karşımıza çıkan zorluk ne olursa olsun toplayabildiğimiz bütün kuvveti, bütün teknik imkanları, imkanları toplayacağız. Gücümüzü toplayacağız. Peşinden de Allah'tan da yardımımızı, yardımımızı isteyeceğiz. Allah'ım bize yardım et, senin yardımın olmazsa biz bunlara karşı asla galip gelemeyiz diyeceğiz. Ve Allah da bize yardımını verecek. Rabbime hamdolsun bugüne kadar hep on beş Temmuz'da helikopter bunlarda, uçaklar bunlarda, tanklar bunlarda, taramalı tüfekler, her şey bunlarda. Bizde hiçbir şey yok. Çıplak bedenler, elimizde sopa bile yok ya. Çıplak bedenlerle çıktık meydanlara, çıktık havaalanlarına, çıktık karakollara. Çıplak, çıplak bedenlerle. Öldürdüler mi birkaçımızı? iki yüz elli bir tane kardeşimizi şehit ettiler. iki bin kişiyi de yaraladılar. Millette silah falan da yok. Abdestini alıyor. O belediyenin önünde, belediye binasının önünde abdestini alıyor. Az sonra vurulabiliriz diyor. Bari abdesti ölelim, şehit gidelim. Namazımız falan olmasa bile cumadan cumaya gitsek de bari şehit gidelim diyor ya. Şu kafadaki bir adamı sen nasıl galip gelebilirsin ki? Ne yapabilirsin? Bütün imkanlar onlarda. Üç tanrıcı Amerika'ya hizmet etmek adına devletin bütün imkanlarını aldılar, bize karşı kullandılar. Kafire karşı falan değil. İngiliz'e, Fransa, Yunan'a sıkmıyor ha. Bize sıkıyor. Aşağılık insanlar. Satılık köpekler. Bize sıktılar. Kim kazandı? Müslümanlar kazandı elhamdülillah. Üç tanrıcı köpekler kaybetti. Tek Allah var diyen Müslümanlar kazandı. Allah'tan yardım istersen Allah yardımını ulaştırır. İşte bu surenin, Fil suresinin bize vermek istediği mesaj budur. Durumun ne kadar şiddetli, ne kadar çetin, ne kadar girift, içinden çıkılmaz bir halde olursa olsun Rabbinden yardım iste. Mete nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman? Allah'ın yardımı ne zaman? Ya Rabbi bize yardım et. De bunu. De korkma. Onun için yardım ulaştırmak çok kolay. İslam ordularına bak. Kafirlerle yaptığımız on savaşın dokuzunda sayı olarak onlardan azız. on savaşın dokuzunda sayı olarak onlardan azız. Ama on savaşın yedisini sekizini biz kazanmışız. İstatistikler böyle söylüyor. Nasıl oluyor bu iş? Hani matematik? Bence bu matematik ilmi çöp bir ilim. Hiç gerek yok. Bunu okumayın. Bundan sonra matematik ilmini okumayın. on savaş her zaman sayı olarak bizden üstün ama on savaşın yedisini sekizini sayı olarak ve teknik olarak daha zayıf olan Müslümanlar kazanıyor. İlahi yardımdır bu, başka bir şey değil. Allah şu anda çarpışmada olan Kuzey Irak'ta ve Suriye sınırında çarpışmada olan ordumuza yardım etsin. Amin. Görünmeyen ordularıyla ordumuzu, askerimizi, polisimizi desteklesin. Amin. Bir sonraki operasyonumuz olan Afrin, Münbiç, P Y D orada bekliyor. sekiz on bin kişilik bir şeyleri var, orduları var teröristlerin. Üç tanrıcı teröristlerin. Kim destekliyor? Üç tanrıcı Amerika. Onlar destekliyor. Bunlara karşı bir sonraki operasyon bunlara karşı olacak inşallah. Allahü Teala Hazretleri düşmanın ne kadar planı tuzağı varsa hepsini başlarına çevirsin. Amin. Yine bizi, yine biz Müslümanları galip getirsin.